Bugün Dünya Çevre Günü'nde buradan sesleniyoruz. Yeniden sev İstanbul'u, yeniden koru. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Kadıköy Belediye Başkanımız, Sayın Siyasi Parti temsilcilerimiz, Sayın İl Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız, değerli basın mensupları, Kadıköy'ün, Yoğurtçu Parkı'nın ve civar semtlerin çok değerli sakinleri, güzel bir havada yapımını tamamladığımız Kurbağalıdere'yi yeni haliyle, en güzel şekliyle İstanbullulara, sizlere hep beraber yaptık, alkışlayalım birbirimizi demek için toplandık. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu güzel buluşmamızı, bu güzel mekana da aynı zamanda ev sahipliği yapan Kadıköy Belediye Başkanımız Şerdil Dara Odabaşı'nın konuşmasıyla başlatıyoruz. Kendilerini mikrofonumuza davet ediyorum. Başkanım buyurun.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, <clears throat> Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli Kadıköylüler, sevgili komşularım. Bugün bizim için çok özel bir gün. Çok uzun zamandır beklediğimiz, zaman zaman umutsuzluğa kapıldığımız, gerçekleşmesini hayal olduğunu hissettiğimiz günlerin sonu. Belki de bir doğum. Çok uzun süren bir gebeliğin ardından gerçekleşen mucizevi bir doğum. Kurbağalıdere bizim için dereden daha fazlası aslında. İçinde ölüm de var, yaşam da var. 2019'da kazanılan o muhteşem seçimle birlikte İstanbul'da muhalefete düşen siyasal iktidar tarafından 10 yıllardır ihmal edilip temizleniyormuş gibi yapılıp Kadıköylerin bitmez, tükenmez bir çilesi Kurbağalıdere. Sel sularında balçıkta kaybolan temizlik işçisi Mevlüt Macit'in kabridir Kurbağalıdere. 23 yaşında hayatının baharında kamyon terörünün kurbanı olan Şule İdil Dere'nin o güzel kalbidir Kurbağalıdere. Bir bahar akşamı Kuşdili çayırında rastladığı Afife Jale'ye aşık olan Selahattin Pınar'ın besteleridir Kurbağalıdere. Doğum gününde yaşamını yitiren ve daha dün toprağa verdiğimiz derenin en kötü günlerinde umudu örgütleyen ilçe başkanımız Türer Ercan'ın, Mustafa Gökgözü'nün evidir Kurbağalıdere. Sayın Başkanım, değerli komşularım, geçtiğimiz günlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Meclis'in İSKİ Genel Kurulu'nda küçük bir konuşma yapmıştım. Orada da bunu vurguladım. İzniniz olursa kısaca değinmek istiyorum. Kadrolar aynı, ekipman aynı. Ne değişti diye sormuştum.
Cevabını da vermiştim sorumun. Zihniyet değişti demiştim. İşte bugün burada en güzel örneğini yaşıyoruz bu değişikliğin. Aynı teknikler, aynı kadrolarla yıllardır bitirilemeyen derenin ıslah projesi, liyakatlı kadrolar, akılcı uygulamalar, adil bir yönetim ve akıcı zihinle 2 yıl gibi sürede tamamlandı. Gururluyuz. Kıymetli dostlarım, Kadıköy yıllarca haksızlığa uğramış, Büyükşehir tarafından üvey evlat muamelesi görmüş bir ilçe. 25 yıl boyunca İstanbul'da iktidar olanların sırf kendi iktidarlarını desteklemediği için cezalandırılan ve değişen zihniyetle birlikte altyapısı, çehresi değişmeye başlayan bir ilçe. Ama Kadıköy'den fazlasıdır Kurbağalıdere. Dünyanın incisi güzel İstanbul'un Kadıköy'de saklanmış kül kedisidir dere. Bu duygularımı en iyi derenin çevresinde yıllarca pencereleri kapalı yaşamak zorunda kalan komşularım anlayacaktır. Böyle bir kıymetli bir coğrafyanın yanı başında çile çeken Kadıköylüler anlayacaktır. Ve elbette Kadıköylünün çilesini dert eden iyi insanlar anlayacaktır. Anladı. Bugün 5 Haziran Dünya Çevre Günü. Dere maharetli ellerle hayata döndü. Derenin doğum günüdür bugün. Dün ise bu güzel işlerin mimarı, her şey çok güzel olsun diye uğraşıp didenen Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun doğum günüydü. İyi ki doğdunuz Sayın Ekrem Başkanım. İyi ki varsınız. Kadıköy'le beraber bir pasta kesmek için gelirseniz seviniriz.
Başkanım şöyle ön tarafa sizi alalım lütfen. Öne alalım sizi. Arkadaşlar mum yanmaz. Öylece götürün. Mum yanmaz.
Keselim o zaman, dur. Teşekkürler. Anons edeceğim.
Başkanım lütfen buyurun.
Gerek. Gerek.
Onu alayım başkanım.
Evet, kıymetli Şerdil Başkanım bize sürpriz yaptı, sağ olsun. Valla çok mutluyuz. Bugün güzel bir çevrede buluştuk. Burası zor bir yerdi ve sıkıntılı bir yerdi. Benim de ilk anılarım İstanbul'da Kadıköy'le var. Çünkü ben de burada oturdum. İş yerimiz Kadıköy'de meydan sahildeydi. Evimiz Göztepe'deydi. Dolayısıyla bu hattı çok öncesinden beri biliyorum.
Bugüne geldiğimizde bu güzel çevreyi hep beraber karşılıyoruz. Hep beraber başardık ve hep beraber birbirimizi alkışlıyoruz. Az önce sunucumuzun dediği gibi. Bugün hepiniz bizimlesiniz, mutluyuz. Milletvekillerimiz bizimle, Genel Başkan Yardımcımız, değerli başkanımız az önce bize seslendi. Değerli il başkanlarımız var. İstanbul, Giresun il başkanımız. Aynı zamanda meclis üyelerimiz var. Muhtarlarımız var. Güzel muhtarlarımız. Az önce beraber fotoğraf çekildik. Buranın bu güzel anını belki de onların o güzel yüzleri en güzel ifade ediyor bugün. Hanımefendiler ve beyefendiler ve sevgili çocuklar. Efendim, Kurbağalıdere bitirilmiştir ve güzel olmuştur. Ama işimiz henüz bitmedi, onu söyleyeyim. Ben arkadaşlarıma dedim ki bu tarafı buraya bir şekilde çok estetik bir biçimde yayaları ve bisikletleri kesintisiz bir şekilde bağlayın. Ona da çalışıyorlar. Burada ciddi bir emek var. Geçmişte de yapılmış işler var ama çok uzadı, çok yavaştı. Hızlandırdık. Ta Göztepe Merdivenköy kavşağından İSKİ'nin ki yeni ekibimiz, genel müdürümüz çok güzel işlere imza atıyorlar. Oradan başlayan ve buraya kadar devam eden yoğun bir çalışmayla işin altyapısı sürecini toparladık. Şimdi amacımız ne? Ataşehir'in içine de girecek bir biçimde aslında bu hattın kesintisiz bir yaya aksı olmasını sağlamak. İstanbul'un derelerinin kenarına bırakın yanaşmayı, ne yazık ki buralar can alan bir sürece sahipti. Bilirsiniz Ayamama Deresi vardır. Bakırköy, Bahçelievler, Küçükçekmece'ye kadar uzanan ve orada insanların canını alan selleri yaşadık biliyorsunuz. Biz o hattı da toparlıyoruz ve sadece bir dere ıslahıyla uğraşmıyoruz. Oraları yaşam alanlarına, yaşam vadilerine dönüştürmek için uğraşıyoruz. İnşallah orayı da yeşil bir biçimde 4-5 ilçeyi birbirine bağlayan, yani isteyenin aslında bisikletiyle yürüyerek, koşarak işine bile gittiği, gezmeye gittiği, dolaşmaya gittiği bir hatta dönüşmesini arzu ediyoruz. İstanbul'un bunu 15 noktasında yapıyoruz. 15 noktasında bu dere noktalarını bu anlamda değerlendirerek İstanbulluların doya doya yaşayacakları alanlara dönüştürüyoruz. Kıymetli hemşerilerim, Dünyada bazı ülkeler ulusal güvenlik masalarının en önemli ferdi haline getirdikleri kişi çevreyle ilgili uzmanlar. Çünkü çevreyi iyi yönetemez iseniz, çevreyle ilgili tedbirleri iyi alamaz iseniz artık o bir ulusal güvenlik meselesidir. Çünkü çevre ne yazık ki eğer siz ona kötü davrandığınızda insanlara onun dönüşü çok kötü olabiliyor. İnsanlar hayatlarını kaybedebiliyor. Bakın, çok önümüzde bir meseleyi tartışıyoruz. Müsilaj, yani deniz salyası denen meseleyi konuşuyoruz. Değerli arkadaşlar, kıymetli hemşerilerim, onu bunu suçlamak için hiçbir zaman konuşma yapmadım. Burada da yapmayacağım. İşimize bakacağız biz. Milletimiz bize işine baksın diye oy verdi. İşimize bakacağız. İyi yapamamış kişiyi konuşmak zaten ona da prim kazandırır. Gerek yok. Gerek yok. Biz işimize odaklanacağız. Dolayısıyla şu yanlış, bu eksik falan değil. Önümüze bakmaktan kastım şu. Marmara Denizi. Ona gözümüz gibi bakmamız gerekiyor. Dünyanın en genç denizlerinden birisi. Dün bir bilim insanımızla sohbetini yaptık. Bu akşam Halk TV'de yayınlanacak. Ve bir saate aşkın sohbetimizde dedi ki Marmara Denizi daha çocuk, hatta doğum sancısı yaşayan bir anını düşünün. Öyle bir çocuk. 3500-4000 yıllık bir geçmişi var. Daha dün, dünya tarihine göre. Daha dün. O bakımdan buna gözümüz gibi bakmalıyız. Hatta astımlı bir çocuk. O bakımdan Marmara Denizi'nin bu bereketli halini korumak adına her satında çok organize işbirliği halinde bütün belediyeler, bütün kamu kurumları, özel kuruluşlar, sanayi kuruluşları, tarım yapan insanlarımız, devletin bakanlıkları topyekün ortak akılla, tek şartla, bir kişinin sözüyle değil, bilimle hareket ederek bu sorunu çözmek zorundadır. Bu önemli bir konudur.
Hafta başı bir açılışta da bu talebimi dile getirmiştim. Hafta içi yapılan çağrıyla Marmara Belediyeler Birliği ve Şehircilik Bakanı bir çalıştay başlattı. Yarın da ben İzmit'e davetliyim. Bu konuyu orada konuşacağız. Ve bu konuya ortak akılla aynen az önce ifade ettiğim gibi bu sorunu çözmeye dönük bir modeli gerçekleştirebilirsek ne mutlu bize. Bu işin partisi olmaz. Bu işin A kişisi B kişisi olmaz. Daha ileri gideyim mi? Bu işin milleti ülkesi de olmaz. Çevreye burada verdiğiniz bir zararın bir bakmışsınız bir başka ülkede bedelini ödeyen insanlar olabilir. Aynı şekilde bu bizim için de geçerli. Bir nükleer faciayı hatırlayın, Karadeniz'in karşı tarafında yıllarca onun korkusuyla yaşadık. O bakımdan çevreyi korumak insani bir sorumluluktur. Sadece milli bir sorumluluk değildir. Yani buradaki dalı kesme ama bir başka ülkede dalı kes. Değil, öyle değil. Dünyayı korumak adına. O bakımdan ben bu meselenin bu çevre gününde çok dikkate alınması gerektiğinin altını çizmek istedim. Değerli dostlar, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, dünyanın en birinci meselesi olan, en büyük tehdidi olan çevreyle ilgili yapılan katliamların engellenmesine dönük, iklim değişikliğiyle mücadeleye dönük her birimiz sonuna kadar sorumluyuz. Bunu sakın unutmayın. Biz yaptığımız mücadelede sizlerin önündeki idare yetkisini verdiğiniz insanlar olarak Kadıköy Belediye Başkanı ben ya da diğer siyasiler bir mücadeleye verebilir. Ama bu mücadele sadece bu kesimle verilirse bu birileri tarafından siyasi mücadele algılanabilir. Çevreyle ilgili mücadelede 16 milyon insanın her bir ferdi sorumludur ve mücadeleye katkı sunmalıdır. Başka kazanamayız. Bunu lütfen unutmayın. Dolayısıyla Marmara Denizi'ni bitirecek olan ve bu şehrin bütün tarihi geçmişini yok edecek olan ve İstanbul'a büyük bir güvenlik sorunu yaşatacak olan, sadece birilerinin cebine para girsin diye düşünülen, başka hiçbir akli tarafı olmayan, yani bugünkü müsilaj dediğimiz meseleye dua okuturuz. Bırakın müsilajı, tümden Marmara'yı yok edecek olan Kanal İstanbul'a karşı çıkmak 16 milyon insanın insani sorumluluğundadır. Bir partiye ya da bir kişiye ait değil.
Bunu anlatıyoruz, anlatmaya devam edeceğiz. Aklım ve bilimim bana neyi anlatıyorsa onu anlatıyorum zaten. Bana ait tek cümlesi yoktur. Akıl ve bilimin ifade ettiği bir biçimde bu işin yanlış olduğunu anlatıyoruz. Kıymetli dostlar, değerli hemşerilerim, bu şehir şunu kaldırmıyor artık. Daha fazla yapalım, daha fazla yapalım, daha çok bina yapalım, daha çok beton yapalım. Yani Kalamış'ın şu hali bize yetmiyor, buraya binalar yapalım, getirelim oraya başka başka tesisler kuralım. Bu şehir bunu kaldırmıyor arkadaş, kaldırmıyor. Kaldırmıyor. Bakın bu hataların her birimiz bir parçası olmuş olabiliriz geçmişte. Her birimiz bir eksik yapmış olabiliriz. Çevreye kötü davranmış olabiliriz. Sıkıntılı bir takım hareketleri her birimiz küçücük de olsa büyük de olsa yapmış olabiliriz. Ama pişman olma zamanı be. Pişman ol ya. Ya bir defa da şu şehri içten sev ya. Sev yani. Açıklayacağım. Kalamış'la ilgili biz de fikrimizi Kadıköy Belediye'mizde çalışacağız. İnşallah ortak bir açıklama yapacağız. Ya verin beraber insanlara dönük nasıl bir yer yapacağımızı size gösterelim. İnsanlara sorarak. Bakın biz meydanlarımızı yaparken artık nereye en fazla ağaç dikeriz ona bakıyoruz. Ne kadar az beton dökeriz ona bakıyoruz. Ne kadar az yapı yapmak zorunda kalırız ona bakıyoruz. Dünya da buna bakıyor. O bakımdan ben tabii ki bu çevreyi sizinle paylaşmaya geldim. Bu güzel Kurbağalıdere'nin bu güzel hattını ta Moda'ya kadar Yoğurtçu Parkı'ndan daha arkasını da besleyeceğiz inşallah. Burayı, bu güzelliği sizinle paylaşmaya geldim ama bu çevre gününde ben sizinle bir de dertleşmeye geldim. Ve beni dinleyen her vatandaşımıza buradan çağrı yapıyorum. Bu meseleyi ciddiye alın. Bu dünyanın en güzel şehri bize emanettir. İnsanlığın emanetidir. İnsanlığın, bütün insanlığın bize emanetidir. Yetmez. Fatih Sultan Mehmet'in emanetidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetidir. Hepimizin geçmişinin bize emanetidir. Emanete ihanet olmaz. Yapmayın. Yani benim köyümde kopan bir dal benim canımı yakıyor. Doğduğum köyümde. Yani benim köyümde yakıyor da İkizdere'de yakmıyor mu canım orada koparılan ağaçlar veya dallar? İçimi dağılıyor, yakmıyor, dağılıyor. O bakımdan Bizim doğaya zarar vermeye artık haddimiz yok, milletçe de tahammülümüz yok. Bu yönüyle sizlerle dertleşmek istedim. Özenle hareket edelim. Doğayı sevelim. Bu güzel, bu kadim kent İstanbul'umuzun havasına, suyuna, toprağına, o toprağından fışkıran bereketine, ağacına, çiçeğine, hayvanlarına, her şeyine sahip çıkalım, sevelim bu şehri. Bak bu şehri seversek hep beraber ülkemizi sevmiş oluruz. Öyle yaparsak birbirimizi sevmiş oluruz. Oradan çıksa çıksa barış çıkar, huzur çıkar, ahlak çıkar, başarı çıkar, üretim çıkar, ekonomi oluşur, sanat olur. Böyle bir kent oluruz, böyle bir ülke oluruz. Bu kadar basit. Lütfen bu çevre gününde sizi buna davet ediyorum. Ben çevre gününden bir gün önce doğmuş olduğumu diyeceksiniz ki yeni mi öğrendin? Değil ama yani çevre gününe eşlik edeli beri bunu biliyorum. Dün her pasta keserken dilek tut dediler. Ben de dedim ki zaten tuttum, 26 yıldır dilekle evliyim. <laughs> Ama size söyleyeyim. Dilekle beraber 26 yıldır yuvamız ve çocuklarımız için hangi dileği tutuyorsak ben bu şehrin bütün çocukları için aynı dileği tutuyorum bugün. Ve bütün bu ülkenin, insanlığın. O bakımdan bu güzel bahçemiz, bu güzel kordonumuz hayırlı olsun. İstanbul'a yeni pırıl pırıl kilometrelerce kordonlar geliyor. Milyonlarca metrekare parklar geliyor. Kemerburgaz Kent Ormanı'nı gezin. Atatürk Kent Ormanı'nı gezin. Yarın, Salı günü tam Esenyurt Beylikdüzü hattında neredeyse 100 bin metrekareye yakın nasıl ihmal edilerek metruk kalmış bir yeri bir anda güzel bir parka dönüştürdüğümüzü açılışını yapacağım, göstereceğiz. İstanbul'un farklı noktalarında milyonlarca metrekarelik park yapmanın keyfini, onurunu yaşıyorum. Lütfen bunları takip edin. Bu dediğim yerleri görün. Bunların hepsi sizin ve sizin paranızla yapılıyor. Sizin ve sizin paranız, <laughs> sağ olun, sizin paranızla yapılıyor. Her tek kuruşunuzu ahlaklı bir şekilde harcamak için elimizden gelen çabayı yerine getiriyoruz. Her tek kuruşunuzun Hakkını vermek için kentimize hizmet ediyoruz. Allah sizlere beni mahcup etmesin, ekibimi de. Bu güzel şehrin, Kadıköy'ümüzün belediye başkanını da mahcup etmesin. Hep birlikte sizlere güzel hizmetler verelim. Çünkü her şey çok güzel olacak. Bunu sakın unutmayın. Hepinizi Dünya Çevre Günü'nde çevrenin o güzel, o bütün o içtenliğiyle, sıcaklığıyla kucaklıyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Başkanım, hanemiz Belkıs, 94 yaşında bir hasta.